Merhaba. Bugün öğrenme ve öğreticilik vasıflarını konuşacağız. Bu ikisi hayatımızda çok büyük etken olduğu için bu konuyu seçtim. Ve bu ikisi aynı zamanda birbiri içinden farklı kavramlar olarak görüldüğü, anlatıldığı, yani öğretmenlik vasfının ayrı bir yere konduğu, bilir kişinin ayrı bir yere yükseltildiği, öğrencinin de onun altında ayrı bir yere özellikle ezildiğiyle alakalı bir durum yaşıyoruz bugün güncel hayatımızda. İş böyle değil. Aslında şöyle. Öğretmenlik ve öğrencilik birbiri içine girmiş, öyle bir birbiri içine hatta kök salmış, geçmiş kavramlar ki bizim hayatımız üstünde de çok çalışan mekanizmalar. Bu mekanizmaları bir parça eğer daha şu öğretmenlik ve öğrencilik kısmını ben, yani öğrenme ve öğretme vasıflarını anlatmadan önce eğer bir parça anlamak istiyorsanız benim sizden bir istirhamım var. Lütfen şu üç kodu anlattığım, sınav, görev ve öğrenme kodlarını anlattığım ve özellikle bunların detaylarını verdiğim videoyu lütfen seyredin ki benim akışımda burada YouTube akışlarım da var. Ee, o zaman kafanızda bu üç kodun nasıl çalıştığı, yani sınav, görev ve öğrenmenin nasıl çalıştığı oturur. Şu anlatacağım konusunda daha kani olursunuz konuya. O yüzden bunu verdim ama ben yine de size onu seyretmemenize binaen ya da seyretmeyecek olmanıza binaen yine ince açıklamasını yapacağım. Merak etmeyin. Öğretmenlik ve öğreticilik vasfı öğrenme kaynaklıdır. Biz bir şeyi ne kadar öğrenebilirsek ve öğrenciliğimizi o noktada ne kadar kesmezsek o kadar dışarı yol gösteren, öğreten, bilgiyi akışa geçiren, bilgiyi meknuz olan, saklı olan bilgiyi aşikare yani görünür hale çeviren bir vasfa ve öğretmenlik statüsüne ulaşıyoruz. Ama eğer biz bilginin sadece öğrenci olmakla elde edilebileceği konusunda kandırılırsak, sadece öğretmenden o bilgi alınır konusunda kandırılırsak, biz sadece öğretmenlik vasfı öğretir, bir şeyi tamamen biliyordur, öğrenciliğe ihtiyacı yoktur konusunda kandırılırsak, Biz sadece öğrencilik içinde hiç öğretmenliği kullanıyor olmaz ve bir şeyi de öğretebildiğimizi, öğrendikçe öğrenebildiğimizi anlatıyor ve gösteriyor olmazsak, bu iki hayati kod olan öğrenme ve öğretme vasıflarından uzak kalıyoruz. O zaman ne oluyoruz? Ot oluyoruz. Bu elbette, bu başlığa binaen de bir detayını söyleyeyim size. Bu elbette bir ileri tekamül bilgisi. Yani normal tekamül, normal akış içinde sizin ulaşabileceğiniz ve öğretmen-öğrenci ilişkisine girmedikçe ya da yol gösterici vasıfları taşımadıkça, insanların hayatlarına dokunmadıkça bu ileri tekamül bilgisi içinde olmayacağınız ya da öğrenciliğe kendinizi adamadıkça bu ileri tekamül bilgisi içinde olmayacağınız ve standart insani tekamülde olacağınız bir bilgi olduğu için bu anlatımın başlığında bir ileri tekamül bilgisi uyarısı ve titri var. Yani bu bir tesadüf değil, bunu anlatmaya çalışıyorum. Bu elbette yüksek bir makam. Ama yüksek makam sadece öğreticilik değil. Yüksek makam aynı zamanda öğreticilik içinde öğrencilik taşıyan egosuzluk. Şimdi bakın, öğretmenliği, öğreticiliği, yol göstericiliği, yardım ediciliği, destek olucu, oluculuğu, rehberliği, bunlarla ilgili bütün bu yol açıcı vasıfları anlatırken size özellikle öğrencilik kısmını ve aynı zamanda işin içinde sürekli öğrenmeniz gerekir kısmını yutturuyorlar. Bunu nasıl yutturuyorlar? İşte öğretmenlik fakülteleriyle yutturuyorlar. O fakültelerde bütün dünyada böyle ama ha, bu Türkiye'den falan bahsetmiyorum. O öğretmenlik içinde sizin bir şeyi öğretebilme seviyesine geldiniz, o okuldan da mezun oldunuz. Siz tamamsınız da bir de diplomayı veriyorlar. Üstüne sen kendini yetersiz görüyorsan, biraz da bununla ilgili egosuzsan master yapıyorsun. İşte de, de, dereceler yapıyorsun. Üstüne farklı lisanslar alıyorsun vesaire. Bu arada master kelimesine çok bir terim Türkçe içinde, Türkçe içine sokulmuş haline. Master usta demek. Ustalık makamını sana okulda verdiğini iddia ediyor. Düşün. Yıllarca, bak ben sanayide çalıştım.
Garsonluk yaptım. Kaporta boyadım. Marangoz atölyesinde çalıştım. Hayatım çıraklıkla geçtiği anlayın diye söylüyorum. Farklı bir ton, bir ton sayarım da hani çok bu adam şunu yapmış bunu yapmışlara girildiği için saymamaya çalışıyorum da ağzından kaçırıyorum bazen anlatmak için konuyu. Uzatmayayım. Benim hayatım çıraklıkla geçti bununla alakalı. Ustalığın, o master degree'nin okulda alınmadığını, o master degree'leri üstüne kriminal psikoloji, kriminal psikiyatri, adli psikoloji yani ve klinik psikoloji, ondan sonra işte farklı konularda yine saymayayım, masterlar alarak, master degree'ler alarak, yurt dışı eğitimler alarak falan üstüne o ustalığın böyle oluşmadığını, o meslek içinde harcadığınız emek saatle oluştuğunu daha marangoz atölyesinde çıraklık yaparken öğrendim ben. Yani siz öğretmenlik ve ustalık vasfına, master degree vasfına, o iş içinde öğreticiliğin üst standartlarına öğrencilikle gelebiliyor oluyorsunuz. Alt standartlarla düşemiyorsunuz bunun içine. İşte o marangoz atölyesinde bak benim bütün parmaklarım, dur size bir şey göstereyim. Bak benim bütün parmaklarım nasır. Yumru yumru. Sırf o marangoz atölyelerinde, mutfakta, aşçı yamaklığında binlerce soğanı günde binlerce patatesi doğrayarak ulaştım. O da çıraklık seviyesi ulaştığınız seviye yani. Çantanıza çık. Yani şey seviyesi değil, ustalık seviyesi falan değil. O ustalık seviyesine girmeniz için binlerce saat gibi standartlar koyuyorlar da o insana göre değişir. O yanlış. Nihayetinde bak bunları şu altyapıyı şunun için veriyorum. Size bu bilginin altını şunun için doldurmaya çalışıyorum. Siz bir öğretici vasıftasınız, bir kültürdesiniz. Atıyorum bir, bir şeyin öğretmenisiniz. X dersinin ya da X öğretisinin, yoganın ya da ne bileyim işte matematiğin öğretmenisiniz bir yerde. Edebiyatın öğretmenisiniz, Türkçenin öğretmenisiniz. Bunu öğretmenlik vasfını ancak taşıyabilmeniz için hala öğrenciliği sürdürmeniz gerektiğinde kani olmazsanız o öğreticilik vasfında ancak belirli bir noktaya geliyorsunuz, o noktada takılıyorsunuz. Şimdi bizim güncel öğretmenlerle ve eğitimle alakalı ana problemlerimizden biri bu olduğu gibi bizim hayatı öğrenemememizle alakalı ana problemlerimizden biri de, biri de bu. Yani hem eğitim sistemi içinde bu bir bela, e, öğrenim kurumları içinde, yani ilkokuldan tut üniversiteye ve sonraki eğitimlerine, sertifika programlarına kadar bu bir bela bizim için. Hem de bizim kendi kişisel gelişimimizde tekamülü farkındalıkta ilerleyecek standartta ve zekada olabilmemiz için bize yol gösterici olan bu zihnimizle alakalı takıldığımız bir eşik bu. Öğretmenin aynı zamanda öğrenci oluşu. Öğretici vasfın sürebilmesi için hala öğrenci standartında ve öğreniyor ve egosuzluğunda olabilme derdimiz var. Ama bunu çözemiyoruz. Bu elbette bakın yani eğitim kurumlarından bizim kişisel gelişimimizi yayarken ana problemin daha üst standartını size söyleyeyim. İşte o ileri tekamül evresi kısmını söyleyeyim. Siz bunda <clears throat> bir şeyi öğrenirken aynı zamanda dağıtıyor olmazsanız, bak şey budur, kural budur, ana kuralı söylüyorum size. Siz bir şeyi öğrenirken en ufak öğrendiğiniz bir şeyi bile dağıtıcı olmazsanız, yani öğrencinin alt taban limitlerinde bile öğretici olmazken dışarıya dağıtmazsanız hem öğrenci olamıyorsunuz. Bak ama şu söylediğime bir yine bir alt parantez açalım. Bunları kapata kapata gideriz sonra. Öğrencilik standartımızda böyle bir şey yok değil mi? Şu söylediğim ne kadar acayip geliyor size. Ben diyorum ki ilkokul öğrencisi öğrendiği iki harfi başkasına öğrettiği zaman ancak öğrencilik standartını kurtarabilir ve taşıyabilir gibi bir iddiadayım. Aynı standart öğretmen için de geçerli. İşte bu iki harfi A ile B'yi öğreten ilkokul öğrencisinin öğrenciliğinde devam etme şartının öğretme vasfını işin içine sokması olduğu gibi öğretmenlik vasfının da devam etmesini sağlayan ana şey de aynı zamanda hala öğreniyor ve bilgiye açık oluyor olması. Yani kavramlar aslında bakın ters kavramlar, birbirini tamamlayan kavramlar, yani ters kavramlar derken aynı karşıtlığı olan kavramlardan bahsedebiliriz. Yani ben Türkçeyi farklı kullanıyorum. Bak bu benim ürettiğim kelimeler. Beni dinleyenler açıklamalarını aldıkça anlar. Yani bu Türkçe içinde edebi anlatım içinde olan bir şey değil, öyle söyleyeyim size. Aynı kavramlar diyelim öğretmenlik ve öğrenciliğe. Bunlar çünkü birbirini seyrediyor karşılıklı diye. Buna bir şey uydurdum şu anda ben. Bak bu genel Türkçemde falan da yok. Şu anda uydurduğum bir şey. Aynı kavramlar.
Bu ayna kavramların çalışması birbirlerini ancak aynı hareketleri, yani sen sağ kolunu ayna karşında hareket, hareket ettiriyorsan onun da sol kolunu hareket ettirmesi gibi çalışır. Dolayısıyla eğer ayna kavram olan bu öğretmenlik ve öğrencilik vasfı ve iletişimi içinde eğer öğrenci öğreticiliğe bulaşmıyorsa, öğretmen de öğrenciliğe bulaşmıyorsa o ayna kırılıyor. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Olmuyor yani, yapamıyorlar. Türkiye özellikle bakın eğitim mekanizması ile alakalı zaten çok konuşuyoruz. Bu korona ile alakalı, sonra eğitim sistemi cinayeti ile alakalı farklı yayınlar yapıyorum ben. Seyrediyorsunuz ve dinliyorsunuz zaten benim hem radyo programımı hem bu yaptığım videoları. Bu, bu, bunu bir parça buradan çıkartıp size bu öğretmen-öğrenci ilişkisi içinde kendi hayat standartımıza ve kişisel gelişim noktasına konuyu isterseniz getireyim. Çünkü diğer kısmında öğretmen vasfı ve öğrencilik vasfı ile ilgili zaten çok konuştuk. Ne hale getirdikleri, dünyanın bunu ne hale bu koronayla getirdiğini ya da işte bugüne kadar köy enstitülerinin kapatılmasından Atatürk'ün kitaplarının coğrafya, tarih, matematik, sosyal bilimler, psikoloji gibi verdiği kitapların, yazdığı kitapların evren döneminde yasaklanmasından bugüne pek çok detayını konuştuk eğitimle alakalı. O yüzden şimdi gelelim, çevirelim bu konuyu, bu anlattığım, bu verdiğim size altyapıyı, sizin kişisel gelişiminizde bu nasıl çalışıyor? Bak, kişisel gelişim kelimesini işte kullandığımda çok çekiniyorum, çok korkuyorum. Çünkü bunu mahvettiklerini yine benim bak kişisel gelişim dolandırıcılarını anlattığım videom burada. Seyretmek isterseniz lütfen buyurun. Yani perişan ettikleri bir dünya standartındasınız. Kişisel gelişimin özellikle bir dolandırıcılığa döndüğü, N L P, ondan sonra işte Access Bars, aile dizimleri, yoga öğretisi gibi yüksek bir öğretinin aşağıya çekilip üç aylık standartlarda işte şeylerle, R Y T iki yüzlerle, beş yüzlerle verilip insan dolandırıldığı bir zaman diliminde yaşıyoruz. Ve o zaman işte öğretmen-öğrenci ilişkisini, kişisel gelişiminiz, sizin ilerlemeniz, tekamülün, tekamülünüz kısmına ben dökmeye ve anlatmaya kalktığımda gerçekten bunu çok utanarak, çok çekinerek, çok sıkıntıyla anlatmaya çalışıyor oluyorum şu anda olduğu gibi. Çünkü bu kişisel gelişim meselesini, yani kendimizi ilerletme, tekamülümüzde ilerleme meselesini gündeme getirdiğimizde anlatacağım her şey o dolandırıcıların anlattıklarıyla karıştığı için, karışacağı için, onlar da bu konuya acayip müdahale oldukları için yani Bize her türlü bu anlamda rahatsız edecek ama yine de gireceğim. Çünkü bunu böyle, bu bilgiyi böyle vermek zorunluluğundayım size. Hayatınızı çok etkileyecek çünkü. Şimdi biz kişisel gelişimimiz içinde, hayatımızın akışı içinde öğren, öğrenmeyi ve öğretmeyi aktif şekilde bu ayna mekanizmasında dediğim karşı, karşılıklı öğrenci ve öğretmenin birbirine ayna olması meselesindeki gibi asla kullanmıyoruz. Bize öğrencilik ancak bir öğretmenin altına girerek devam etmeyi getiriyor. Bize öğretmenlik de altına öğrencileri dizerek devam etmeyi getiriyor. O yüzden biz kendi gelişimimizde, kendi ilerlememizde ancak bununla alakalı hadi bulaşırsak okul dışında, seminerler dışında oldu ki düştük eline bir tane spiritüel öğretmenin ya da spiritüel öğretinin, yani bir kitabın ya da bunun ıı, öğretim standartının içine düştüğümüz zaman biz burada kendimizi sadece öğrenci standartında görüyoruz. Aktarıcı görmüyoruz. Ben size bir şeyleri bununla anlatabiliyorumu anlarsanız eğer zaten, yani ben bilgiyi böyle akışa geçirdim ve ben bilgiyi böyle anlatabiliyorum. Bilginin içinde böyle var olabiliyorum. Farklı konularda bak, şimdi şu ukalalığımı hoş görün. Ben şu kadar farklı konuda konuştuğum, benim bir bak YouTube sadece bırak makalelerimi, iki bin üstünde makaleyi, yazı, yazdığım ve yasaklanan kitabımı, her şeyi at bir kenara. Benim sadece şu videolarım için işte yetmiş seksen tane felsefe ve hayatın farklı parametreleriyle, durumlarıyla, fizikle, bilimle, matematikle alakalı anlattığım şeyleri anlatmamla alakalı benim altyapımın böyle dolu olmadığını, bu bilgilere nereden ulaşabildiğimi, bunları nasıl böyle akıcı anlatabildiğimi vesaire bir parça kurcalarsanız aslında bu vasfın nasıl birebir çalıştığını, egomu lütfen hoş görün. Yani öğreticilik vasfının öğretmenlik içinde olduğunu savunarak bunu söylüyorum. Bunun, bunun nasıl çalıştığının ana ispatlarından biri işte benim sadece şuradaki şu koyduğum videolar ve anlatımlarım. Onun için eğer bir şeyi öğrenmek istiyorsanız, ki öğrenmek hayatta bir şeylerimizi belirlemek için ve sorunlardan çıkabilmek için ana yöntem.
Hem öğretmek hem öğrenmek. Yani bu, buna ulaşabilmek istiyorsanız bilginin nasıl çalıştığını, nasıl akışa geçtiğini sadece benim şu anlatımlarımla bile çok net ispatlarıyla görüyorsunuz. Görebilirsiniz. Çünkü bu iş hakikaten zor değil. Bakın çok zor veriliyor. Tabii ki öğretmen egosu diye bir şey gelişmiş bu durumda. Öğretici egosu ve o öğretici, öğretme vasfından para kazanma egosu diye bir şey gelişmiş. Bu yüzden bilgiyi akışa geçirmeyi insanlar kendi um, yöntemleri içine sokuyorlar ve benim bunun dışında sen benden dışarıda öğrenemezsin, sadece benden öğrenirsin gibi bilginin bir uğradığı ciddi ana saldırı var. Ama bu bilginin her um, merhalesinde bu. Yani sadece şeyde değil, spiritüalizmde ya da kişisel gelişimde ya da işte hayatın akışını öğrenmekte ya da psikolojide ya da terapide değil. Coğrafyadan, matematikten tut, dini öğreticiliğe kadar her türlü öğretmenlik vasfı içine bu pislik sızmış durumda. Ama iş böyle çalışmıyor. Siz öğrenci olduğunuzda hem öğretmen oluyorsunuz, öğretmen olduğunuzda da aynı zamanda öğrenci olmanız gerekiyor kıstasını. Bak çok güzel oldu bu cümle. Lütfen buna dikkat edin. Şu son kurduğum cümleye. Öğrenci olduğunuzda, tekrar ediyorum, öğrenci olduğunuzda aynı zamanda öğretebiliyorsunuz. Öğretmen olduğunuzda da hala öğrenci olmanız gerekiyor vasfını taşıdığınızda işin içine, bilginin içine, sorunlarınızın içine, bak bilgiyi falan ileri tekamül evresini de bu işin akışında çalışma matematiğini, mekanizmasını anlatıyorum ama onu da at bir kenara. Sadece şunu koy cebe. Sorun çözmek için bunu yapmanız lazım. Hayatınız problem dolu, bela dolu, parasızlık dolu, sağlıksızlık dolu, sevgisizlik dolu. Hayatınızda çözmeye çalıştığınız bir tane, iki tane, üç tane, beş tane problem olan insan ben hiç tanımadım. En aşağı hayatında sağlığından sevgisine, yalnızlığından cebindeki parasına, en zengin adamı da, bak bu arada bak bunu verirken öyle alt kıstastan bahsetmiyorum. En zengin adamı da, en öğrenmiş insanı da hayatta bu saydığım problemlerin hepsiyle aktif şekilde boğuşuyor. Bak bu problemlerle bir kere uğraşmayan yok. O yüzden bu bilgiyi cebinize lütfen böyle nakşedin. Böyle işleyin. Çünkü siz hayatınız içinde hem öğret öğretmen olur, hem öğrenci olur, hem öğrenci olur, hem de öğretici vasıflar sergiliyor olursanız bu ana sorun çözücülerinizden biri oluyor.
Neden? Hemen açıklayalım. Böyle farezi ortada, bu böyle olur, mekanizma böyle çalışır gibi bilgileri veriyorlar ya. Ben de o bilgi öyle değil. Bendeki bilgi tam olarak şu. Sebebiyatı şu yani. Bunun nasıl çalıştığının altyapısını söyleyeceğim size şimdi. Biraz gürültü var da o yüzden o oyalandım anlatırken, dur. Ee, bir hak ediş, bir karşılıklı bu anlamda elde ediş ve bu elde edişle birlikte, hak edişle birlikte bir karşılık matematiği çalışıyor. Asıl sebebi bu. Yani siz bir şeyi öğrettiğinizde, bir şeyi anlatıyor olduğunuzda, bir şeyi gösteriyor olduğunuzda, o yolu çiziyor olduğunuzda ya da çizebilir vasıflar sergilediğinizde bunun içine de egosuzluğu, bak bu kelimeyi lütfen dikkat et. Bunun içine de egosuzluğu koyup sokup bununla öğrenci olmaya devam edebildiğinizde işte o anlamda bu akışın hak ediş kavramı içine düşüyorsunuz ve bir şeyleri hak ediyorsunuz. Hem yol gösteren olarak hem egosuz öğrenen olarak. Bak iki hak ediş var burada. Tek sadece bir tane öğretmen olup yol gösterip de hayat kurtarıp bir şeyleri hak edip size bunun dönüşü yok. Aynı zamanda buradaki ikinci ve ana ve esas ve çok baba asıl hak ediş meselesi sizin egosuzluk gösterip öğretmenlik vasfı içinde öğrencilik vasfı sergiliyor olmanız ve bunu aktif şekilde de bunun peşine düşüyor olmanız. Zaten çevrenize bakın, doğru öğretmenlerin hepsi, doğru öğreticilerin hepsi, doğru yol göstericilerin hepsine bakın. Bak istisnasız söylüyorum size. Yani bunu sadece güncel öğretmenler ya da öğrencilere bakın demiyorum. Yani binlerce yıldır olan bu sisteme bakın. Bunların hepsinde doğru, dürüst ve iyi olanlar, doğru yol gösterenlerin hepsi bu bahsettiğim egosuzluğa ve aynı zamanda öğrenci olmaya tabi olan insanlar. Bunların dışında kalanlar ise egosantrik kişilik bozukluklarını sergileyip ben oldum, ben bittim, ben üstadım. Bak o üstatlığı size dedim ya, master degree'lerle pazarlıyorlar. Benim dört tane master degree'm var. Bak benim dört tane master'ım var.
O zaman ben yazarım buraya elli tane titrimi. Son yıllarda zaten bütün titirlerimi silmeye başladım. İnsanlar iki gram kale alsın korkusundan vallahi yazıyorum terapist eğitmeni. Onları da yazmayacağım. Artık yani hani titirlerle bir şey olduğumuz zannettiriliyor bize çünkü. O yüzden yanlış insanlar bu anlamda titirlerini sürekli sergiler. O master degree'lerini, üstadlarını, üstadlıklarını ve üstadlık derecelerini sergiliyor olur. O master degree'de olmayanlar, master'ı yapmayanlar, doktorayı yapmayanlar, hayatla ilgili, akışla ilgili yapsalar bile bunlarla ilgili susuyor ve tevazu gösteriyor olanlar, egolarını aşağıya çekenler doğru öğretmenlik vasfında olur. Bu son olarak şunu anlatayım size. Bu neden aşırı hayati önemli bizim için? Çünkü bizim her zaman eşekler gibi, bak tam tabiri bu, çok affedersiniz, eşekler gibi korkunç bir şekilde mecburuz bir öğretmene, bir yol göstericiye, bir rehbere, bir koça, bir ne bileyim işte hayat koçuna, yaşam koçuna, psikiyatriste, psikoloğa, terapiste ya da bir şifacıya, bir tedaviciye. Yani nihayetinde her zaman için birkaç insan var o yolun önünde giden ve diğer binler, milyonlar, milyarlar o yolun önünde gidenler peşinde gider. Dinlere bakarsanız, spiritüel öğretmenlere bakarsanız bu söylediğimi çok iyi anlarsınız. üç beş tane din var, milyarlar onun altı, o öğretmenler, o peygamberlerin arkasından gidiyorlar. üç beş tane spiritüel öğretmenler var, işte Dalai Lama gibi, atıyorum işte Buda gibi, Mevlana gibi, bunların peşin Şems gibi, bunların peşinden gidiyor insanlar. Onun için bizim her zaman için öğretmene ihtiyacımız var. Yani bizim her şeyden önce çok az öğretmen olduğu için öğretici olmaya ihtiyacımız var. Ben bu yüzden bu vasfı seçtim. Ben bu yüzden öğretmenlik peşinde, bir şey anlatma peşinde koşuyorum. Size, hepinize, herkese, beni bundan yıllarca, onlarca yıl sonra ben hayatta olmadığımda bile şunları dinleyecek insanlara ben bu yüzden bunları anlatmayı seçtim. Çünkü biliyorum hayatlarını nasıl değiştireceğini, öğretmenlik vasfında ve öğretme peşinde çok az insan olduğunu, diğerlerinin sadece onların peşinde gitme tembelliğinde olduğunu, sadece öğrencilikte bile değil, söyledikleri bir iki şeyi dinleme, duyma, bunun dışında da hareket etmeme e, tembelliğinde olduğunu çok iyi gördüm hayatım boyunca ki ispatı budur yani. Kaç tane din var, kaç tane peygamber var, onların peşinde herkes. Kaç tane öğretmen var spiritüel anlamda, herkes onların peşinde. Kaç tane bu anlamda fiziki hayatı anlatan ve e, kişisel gelişimle ilgili öğretici var, onların peşinde. Bu yüzden de kişisel gelişim bunun peşine, bu üç kağıdın peşine düşüp sizi kandırma ve sahte öğretmenler yaratma peşine düştü. Bunların çünkü asıl ticari kaynak olduğunu, asıl ihtiyaç olduğu için, bu da ticari kaynak değil tabii ki, asıl ihtiyaç olduğu için ticari kaynak olarak kullanabileceğini keşfetti. Ve herkes öğretmen. Türkiye'de anasını satayım herkes yoga hocası, herkes N L P hocası, herkes biyoenerji uzmanı, herkes bir bok öğretmeni. Hiç kimse bir bok değil. Her şeyden önce öğrenci olacaksınız öğretmen olabilmek için. Anlatabiliyor muyum? Bu iş çok zor. Bu iş hayatınızı tamamen öğrenciliğe adayarak ancak öğretebileceğiniz bir iş. Ama bir parça benim sizden ricam, yani şunu dinleyen yüz tane insandan bir tanesi şunun peşine düşerse benim için kâr. O çünkü bir tanesi yine yüz tane insan yetiştirecek. Öğretmenlik peşine düşün. İnsanların en çok ihtiyacı olan şey bu saydığım standarttaki hem öğrenci olan hem de öğretici vasıfta olan öğretmenlik vasfı. İnsanların çok başka bir şeye ihtiyacı yok, inanın. Bu dünya, Dalai Lama'nın bir lafı vardır. Bu dünya başarılı insanlarla dolu, daha çok sevgi dolu insanlara ve sevgiyle, şefkatle yaklaşacak, hayata sevgiyi ve şefkati öğretecek, gösterecek, başarılı değil, bu insanlara ihtiyacımız var dediğinde tam olarak Dalai Lama bunu anlatıyordu. Sevgiler, öğretmen olun. Hoşça kalın.